Müzik, dans ve dövüş sanatlarını birleştiren yapısı ve kıtaları birbirine bağlayan tarihi kökleri nedeniyle 2014 yılında UNESCO tarafından somut olmayan kültürel miras olarak adlandırılan bir sporu tanıyacağız bugün. Az önceki görüntülerden de anlayabileceğiniz gibi bugün Capoeira konuşacağız. Konuğumuz Halit Yalçın hocam. Teşekkür ediyoruz bizi.
Merhaba.
Merhaba.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Burada ağırladığınız için. Çok heyecanlıyım, çok ilginç bir dal çünkü.
Hı hı.
Sizinle az önce yaptığımız sohbetlerden daha da merak ettim ama hemen sizi tanıyarak başlayalım, sonra Capoeira'ya geçelim.
Evet. Hı hı. Aha, merhaba. Halit Yalçın ben. Hacettepe Üniversitesi Capoeira Kulübü kurucu antrenörüyüm. Aynı zamanda Dünya Federasyonu Türkiye temsilciliğini yapıyorum. Ve de ulusal anlamda da Aşe Capoeira grubunun bir öğrencisiyim.
Hı hı.
Türkiye'de Brezilya'ya bağlı olarak Aşe Capoeira grubuyla çalışıyoruz.
Aşe, aşe şu kelime değil mi?
Evet.
Anlamı ne aşenin?
Aşe bu kelime. Aşe Brezilyalı siyahiler için pozitif enerji anlamına geliyor.
Yani bizim de felsefi olarak inandığımız sistemin aslında şeyi diyebiliriz, kısaltılmış hali diyebiliriz. Yani Capoeira aslında bir pozitif enerji demektir bizim için.
Sembolü belki. Peki kökeni ne?
Hı hı.
Brezilya'dan çıkan bir spor.
Evet, Brezilya'da
Biraz kökenini, nasıl çıkmış, niye çıkmış, onu anlatabilir misiniz bize?
Aha. Aslında kökleri Afrika'ya dayanıyor. Biliyorsunuz Brezilya siyahiler 1500 yıllardan itibaren gemilerle Afrika'dan getiriliyorlar. Orada köle olarak çalıştırmak için. Bu yıllardan sonra, yani 1500 yıllardan sonra köleler beyazlara karşı mücadele başlatıyorlar kendi aralarında. İşte belli ormanlara, belli işte çalılıklara kaçarak ve bu ormanlarda birbirlerine beyaz köle tüccarlarıyla mücadele etmeyi öğretiyorlar. Bu da genelde elleri bağlı, zincirli, ayaklarıyla tekme atarak oluyor. Tabii yüzyıllar içinde kölelerin dövüş sanatı çalışması yasaklandığı için de köleler bunu dansla, müzikle, enstrümanlarla, şarkılarla kamufle ederek, evet, kesinlikle.
Dansın arkası, o yüzden dans ve müzik ön planda.
Hatta bu enstrümanların ritmini değiştiriyorlar beyaz insanı gördüklerinde. O zaman daha dans ağırlıklı capoeira yapmaya başlıyorlar ki onların dövüş sanatı çalıştığı anlaşılmasın. Bu sayede ne oluyor? Capoeira bir savaş sanatı aslında ama dansla, akrobasiyle, müzikle kamufle edilmiş bir hale dönüşüyor yüzyıllar içinde.
Bir dövüş sanatı çalışılıyor ama gizlice çalıştıkları için tamamen bir kamuflaj var.
Kesinlikle.
Bu aletler de onu sembolize ediyor.
Kesinlikle. Hı hı. Kendi vücutlarını silah olarak kullanıyorlar siyah insanlar o dönemlerde. Beyaz insanlar da onların mücadele ruhunun yükselmemesi için, bunu bastırabilmek için capoeira'yı yasaklamak zorunda kalıyorlar tabii ki.
Hı hı.
Onlar da bunu dansla kamufle ederek kendi aralarında bir ritüel, bir ayin, bir törenmiş gibi göstermeye başlıyorlar.
Mesela bu aletleri çalabiliyor olmak ya da o şarkıları söyleyebiliyor olmak, bunların hepsi bir bütün mü?
Evet.
Bunların hepsini mi öğreniyoruz?
Kesinlikle capoeirista denilen bir tabir var. Yani capoeiracı diyelim Türkçedeki karşılığı. İyi bir capoeirista olabilmek için hem saldırı savunmayı öğrenmek gerekiyor, hem akrobatik hareketleri yapabilmek gerekiyor.
Hem şarkılarını öğrenmek gerekiyor, hem enstrümanları çalmak gerekiyor. Yani komplike bir sanatçı olmak gerekiyor aslına bakarsanız.
Evet, bir sanatçı olmak gerekiyor.
Evet, evet.
Sadece burada bir dal üzerine çalışmıyoruz. Peki bunları da, bu aletle, bunları da birazdan tanıtmanızı rica edeceğim sizden.
Kesinlikle. Aha, tabii ki.
Bunların hepsini kursa geldiğimizde öğreniyoruz aşama aşama.
Evet. Kesinlikle. Hatta bir süre sonra kuşak atlamak için sadece hareketleri yapmanız değil, aynı zamanda enstrümanları çalmanız, şarkıları söylemeniz, Portekizce anlamlarını öğrenmeniz de gerekiyor. Yani dil de öğrenmek zorunda kalıyorsunuz.
Biraz dil de bilmemiz gerekecek.
Kesinlikle. Evet.
<laughs> Süpermiş. Peki yaş aralığını sorsam size, daha çok kimler katılıyor?
Ya inanın ben başladığım zamanlar yani 2000 yılında yaş aralığım çok dardı. Genelde gençler, lise, üniversite çağlarındaki sadece insanlarla çalışabiliyorduk. Şu an 4 yaşında da var, 3 yaşında da var öğrencimiz, 77 yaşında da var. Her yaştan capoeira'ya ilgi duyan insan oluyor. Çünkü capoeira içinde birçok unsuru aynı anda barındırabiliyor. Kimisi mesela savunma sanatlarını ele alıyor, kimisi enstrümanları, kimisi akrobatik hareketleri, kimisi dans kısmını, kimisi sadece müzikleriyle ilgileniyor. Yani herkese hitap edecek bir şey var mutlaka capoeira'nın içinde.
Mesela benim küçük çocuklarım var ve bana capoeira'yı önermişlerdi.
Aha,
Şöyle ki biraz savunma sanatlarına meraklılar ve hani burada müzik ve dans olduğu için sıkılmadan ilerleyebileceğini söylemişlerdi.
evet. Hı hı. Evet.
Bilmiyorum, henüz başlamadık ama siz 77 yaş deyince benim dikkatimi başka bir şeye çekti.
Aha.
Şimdi hareketlere baktığımızda, izlediğimizde videoları çok zor.
Hı hı.
Yani havada uçan tekmeler, dönmeler, yani bunu kursa başlayan herkes, belki hepsini değil ama gerçekten diyelim ki 40 yaşında başladım.
Aha. Evet.
İlerleme kat edebiliyor muyum?
Kesinlikle. Zaten capoeira'da mesela kuşak sınavlarımızda biz belirli mecburi hareketleri değil, kişinin kendisiyle olan yarışını ele alıyoruz.
Hı.
Hatta öğrencinin kendini geliştirip geliştiremediğine bakıyoruz. Olimpik olmayan sporlarda böyle bir avantaj oluyor. Hani mecburi hareketler yok. Onun yerine ne var?
Hı hı.
Kişinin kendisiyle mücadelesi var. Yani kendini geliştirebilmiş her birey, her capoeiracı kuşak atlayabiliyor. Bu da neyi getiriyor bizim için? Tabii ki 5 yaşındaki bir çocukla 50 yaşındaki bir insanın aynı esnekliğe sahip olması mümkün değil.
Mümkün değil. <laughs> Evet.
Kendini geliştirip geliştirmediğine bakıyoruz.
Aç bacakları. Capoeira. Parmak ucu. 2, 3, 4, 5. Sağla orada. Aynı anda jinga. Hazır. Hop. Devam. Kollar yukarı. Ellerini aç.
Müsabakası yok bu dalın.
Müsabakaları var aslına bakarsanız ama olimpik değil.
Var. Hı.
Yani her organizasyon, her grup ya da her ülkede farklı şekillerde müsabakaları düzenleniyor. Biz de Türkiye'de 10 yıldır capoeira yarışmaları düzenliyoruz. Ama puan usulü değil de üstünlük üzerine, akıcılık üzerine ya da hızlarını işte kıyaslayarak karar veriyoruz ki sporcuları kısıtlamayalım. Onların özgürlüklerini, hareket işte yaratıcılıklarını kısıtlamayalım diye.
Bu çocuklar için de düşündüğümde yine çok faydalı bir şey.
Evet.
Hani bir yarışma psikolojisine girmeden biraz daha kendilerini geliştirme üzerine kurulu bir şekilde ilerliyor anladığım kadarıyla müsabakalar.
Aha. Evet. Evet, kesinlikle yarışmalar işin sadece eğlence boyutu ya da işte sporcularımızı bir araya getirmek için Bir vasıta oluyor. Ama derslerimizde ya da antrenmanlarımızda yarışmaya yönelik hazırlamıyoruz.
Armada, frente, baixada, fechada, ginga, 1, 2, força, leva frente, armada, esquiva, baixada, vou, ginga, başla, geçtim, bu. Bir daha ise ginga, compasso vurdu, diğer tarafa. Meia de compasso, esquiva de frente yaptım, fechada, frente, üzerinden geçtim, geçer geçmez. Yukarı frente. Evet, ısınmamızı yaptık.
Yaptık.
Genel stretchingimizi bitirdik. Sıçramalarla vücudumuzu ısıttık. Şimdi başlangıç pozisyonumuza devam edelim. Cadeira, capoeira'daki temel duruş pozisyonumuz. Sandalye demek. Sandalyeye oturur gibi eğildik.
Evet.
Evet. Peşine jinga ile devam edeceğiz. Sağ ayağımız geriye, sağ kol yukarı.
Jinga.
Sol kol geride. Evet. Ayağımız diğerinin hizasını geçmesin.
Şu.
Güzel. Sonra ilk adım yana. Ayak değiştirerek diğer kol yukarı. Evet. Bu capoeiracıların dansı dedikleri adımlama bu. Yani jinga.
Şu en çok gördüğümüz hareket müzik eşliğinde, evet.
Jinga. Evet. Bütün hareketlerimizi jinga ile harmanlayacağız zaten. Yana adım. Bu bizim hem kolay bir hedef olmamamızı sağlıyor, hem de atak yapacak uygun açıları yakalamamızı sağlıyor.
Hı hı.
Jinga ile yer değiştirerek. Yana adım, diğer ayak geriye.
Peki hocam bir şey soracağım. Hiç gerçekten böyle yani hiç dövüş halini görmedim.
Yana adım,
Hep böyle dans gibi gördüm.
diğer ayak geriye.
Orada gerçekten dövüş oluyor mu antrenmanlarda?
Bunu şöyle açıklayabiliriz. Gösterilerde ya da görsel amaçlı yapılan rodalarda genelde insanlar birbirine değmeden yapıyor ki korkmasınlar diye.
Hı hı. Anladım.
Kendi aramızda full kontak çalıştığımız bölümler de var. Bir de hem bizim grubumuzun hem kendimin de katıldığımız MMA yani serbest dövüş maçları da var.
Hı hı.
Capoeira yaparak dövüşenler de var.
Anladım.
Ya da diğer dövüş sanatlarından capoeira çalışanlar da çok fazla var. Farklı açılar yakalayabilmek için.
Anladım. Yasallaşma süreci nasıl oldu?
Şöyle bilinen tarihe göre anlatıyorum. Farklı kaynaklarda farklı yorumlar var tabii ki ama Bahia'da bir capoeira ustası ilk defa bir belediye başkanının yakın korumalığını üstleniyor. Bu sayede de ilk capoeira yasal okulunu kurmaya karar veriyor ama adına capoeira demeden ilk okulunu açıyor.
Hı hı.
İlk ismi Luta Baiana Regional, yani hala da saklıyorlar.
Sanat saklandığı gibi ismi de saklanıyor, evet.
Çünkü capoeira'nın o dönemler Brezilya'da kötü bir imajı var. Sadece serseriler, gangsterler, işte Biraz böyle yeraltı dünyasının isimleri capoeiracılardan çıkıyor genelde ve hepsinin farklı takma isimleri var. Tanınmamak için, polisten kaçabilmek için. Mestre Bimba dediğimiz usta 1930 yılında ilk yasal okulunu açarak sadece işi olan, okula giden, eğitimli insanları kendi okuluna alarak capoeira'yı bir üst seviyeye taşımak misyonunu, evet kesinlikle ve diğer dövüş sanatları da yarışabilmesi için biraz sistemi, stili daha sert, daha dövüş sanatlarına uygun hale getirmeye başlıyor.
Biraz çehresini değiştiriyor galiba, evet. Hı hı.
Yani Mestre Bimba'nın sayesinde aslında şu an capoeira biraz daha yayılmış durumda diyebiliriz. İlk yasal okulun açılmasından sonra yayılıyor yani dünyaya.
Peki Türkiye'deki durum nasıl?
Türkiye'de 1996 yılında çıkan, 95'te olabilir, bir filmle aslında gençler bu sporu, bu sanatı tanımaya başladı. Ben de öyle başlamıştım Sinop'ta yaşarken. Kendi kendime hareketleri taklit etmeye çalışıyordum.
Film neydi?
Film Only the Strong, Mark Dacascos ve Mestre Amen Santo'nun oynadığı Güçlülerin Dünyası filmi.
Ben...
Bizim için bir efsanedir tabii ki. Yani Capoeira'nın en çok yayıldığı filmlerden bir tanesi. Ben de o hareketleri taklit ederek kendimi geliştirmeye başlamıştım. Ta ki 2000 yılında Hacettepe'ye gelip Hacettepe Üniversitesi Capoeira Topluluğu bünyesinde diğer arkadaşlarla, Capoeira'yı bilen, benden daha önce başlamış, işte daha ilerletmiş öğrencilerle bir araya gelerek, arkadaşlarla bir araya gelerek Capoeira topluluğunu kurarak daha ciddi aşamaya taşıdık. Tabii biz 2003 yılında dünya ünlü Mestre Bahao ile Türkiye'ye getirerek onunla çalışmaya başladık. Onun işte Türkiye'deki Mestre, evet, Mestre Bahao onun lakabı, Mestre de usta demek biliyorsunuz.
Mestre Baraho, şu üstümüzde yazan. Bahao.
Onun bir DVD'siyle onun grubuna, onun sistemine, onun felsefesine aşık olduk 2000'li yıllarda. 2003 yılıyla da kendisiyle iletişime geçerek her sene Türkiye'ye getirip eğitim alarak ve her sene Brezilya'ya gidip ondan kendi topraklarında yani eğitimlerine katılarak o sistemi şu an Türkiye'de çalıştırıyoruz. Onu öğreniyoruz, onu öğretiyoruz açıkçası. Türkiye'deki gelişimi böyle. Bizim gibi başka mestrelerle çalışan arkadaşlarımız da var. Başka üniversitelerde topluluklar da var. Herkes biraz burada kendine yakın olan, kendi mantalitesine yakın olan sistemi seçiyor. Bizim grubumuzun adı Aşek Capoeira. Burada hem geleneksel stil yani Angola stili hem Regional dediğimiz bu Mestre Bimba'nın geliştirdiği modern stil, ikisinin toplamı ve daha fazlası diyebiliriz. Çünkü Capoeira Brezilya'da 1000 yıllık kurallara sahip değil ya da 100 yıllık bile değil. Hatta 10 yıllık bile kuralları yok. Her yıl yenileniyor, her yıl sistem değişiyor, teknikler değişiyor. Her yıl güncelleniyor diyebiliriz. O yüzden sürekli Brezilya'ya gidip oradaki yenilikleri öğrenmek, Türkiye'ye getirmek zorundayız biz. Yani bir karate gibi, bir tekvando gibi işte 1000 yıllık hareketler yok Capoeira'da.
Hı hı.
Tam tersi sürekli değişen, gelişen, fiziksel şartlara, günün, çağın işte getirdiği yeniliklere uyum sağlayan bir capoeira var.
O kadar geri, evet.
O yüzden biz capoeira için canlıdır diyoruz hep. Evet, hızlı girelim. Havada ayakları birleştirdik. Arkaya köprü, hiç dokunmadım. Güzel, bu kadar. Hiç durmadan fırlat. Birleştir. Güzel, kalça arkaya. Parmak şöyle yukarı.
Evet, şimdi ellerimizi yere bastık. Parmak uçlarımız karşıya doğru dönük. Ama biraz daha geride eller.
Evet.
Dizler bükülü olabilir başlarken. Tamam. Bir ayağımızı yukarı bastık. Diğer ayağımızı onun yanına aldığımızda yürüyerek geri gitmeye çalışacağız. Yaklaşıyoruz biraz daha. Ayaklar kapalı. Ayak arası kapalı. Bravo. Kafayı içeri sokup duvara bakmaya çalışın. Bravo. Bu bananeira. Buradaki amacımız rakip varsa eğer birbirimizi görebilmek. Bu pozisyonda birbirimize bakarak amok yapacağız.
Of.
Aha. İnelim. Çok güzel oldu. Şimdi bunu biraz geriden yapacağız. Tek ayak basacağız duvara şu. Ellerim geride.
<laughs>
Bir ayağım duvarda, diğer ayağım aşağıda bu. Mesela burada aynı şekilde capoeiracı da karşımızda olabilir bu pozisyonda.
Felsefesi nedir desem çok böyle havada bir soru olacak ama yani çok kısa birkaç böyle dakikada özetlenecek bir şey değildir bir felsefe ama yine de hani o kadar o felsefeyi takip ediyoruz diye cümle içinde geçti ve nedir felsefesi diye sormak zorundayım.
Hı hı. Evet. Hı evet. Hı evet. Evet, yani genelde bu soruyu işte capoeira özgürlüğe giden yoldur diye cevaplar insanlar. Tabii ki 100 yıl önce böyleydi. Özgürlüğe ulaştırıyordu insanları. Çünkü özgürlük mücadelesi sonucu doğmuş bir sanat.
Hı hı.
Günümüzde kendi hocamız, kendi mesleğimiz bunu işte capoeira herkes içindir ama herkes capoeira için değildir diye yorumluyor.
Hı hı.
Mesela bana göre de benim bir sözüm vardı. 2002 yılında web siteme yazmıştım. İşte capoeira göremeyenin gören gözü, koşamayanın koşan ayakları, sevemeyenin seven kalbidir diye böyle bir şey.
Evet, okudum onu.
Capoeira aşktır yazmıştım. Gerçekten de ben buna hala inanıyorum. Çünkü hiç dans etmemiş bir insan dans etmeyi öğreniyor. Hiç mesela hayatında şarkı söylemediyse, sesine güvenip şarkı söylemeye yeltenmediyse bağıra çağıra şarkı söylemeye başlıyor. Hiç dövüşmediyse mesela ilk defa dayak yiyor falan capoeira'da. Ya da ilk defa birini düşürmeyi öğreniyor.
Bir dakika, derslerde öyle dayak yiyor muyuz gerçekten?
Evet, biraz sonra <laughs>
<laughs> Çekimi burada sonlandıracağım. Size teşekkür ederim.
mesela enstrüman, hiç hayatı boyunca enstrümana dokunmamış insanlar, çocuklar var. Hiçbir enstrüman çalmamış.
Ki vurmalı çalgılar da gerçekten çok eğlencelidir.
Evet, yani kesinlikle öyle.
Hani özellikle çocuklar için.
Capoeira'da ilk defa işte enstrüman dediğim gibi capoeira'da aynı zamanda aşktır diyoruz. İlk sevgilisini bulan öğrencilerimiz de var yani capoeira sayesinde. Yani çok insana yardım ettiğini ben gözlerimle şahit oldum. Yani capoeira'nın birçok insanın hayatına dokunduğunu biz hepimiz gözlemliyoruz yaklaşık 23-24 yıldır. Türkiye'de değil, bütün dünyada öyle. Güzel. Tak. Güzel. Ritim duygunuz gerçekten çok iyi.
Bravo.
Çok eğlenceli hocam.
Pandeiro ve atabaki ile temel ritimleri çok güzel çaldınız.
<laughs> Süper. Pandeiro ve Atabaki şeyini etabını açtık.
Evet, ilk günden. Şimdi geldi biraz daha zor olan berimbau.
Sıra neydi? Berimbau.
Evet, bu enstrüman capoeira'nın ruhunu yansıtan.
Ben bunu ilk gördüğümde yay zannetmiştim. Kusura bakmayın ama.
Evet, şöyle sol elle tutabilirsiniz.
<laughs> Sol, tamam.
Çoğu insan otobüste falan ok zannediyor. Normal ok veya sol el. Aha.
Sol el.
Sağ elle de bunu kalem tutar gibi tutun. Şimdi sol eli göstereceğim. Sol elimizin serçe parmağı ipin altına. Biraz daha aşağı kaydırmanız lazım eli.
Şöyle.
İpin altına. Yok, ipin.
Ha, şuraya.
Ha, onun altına.
Ha, pardon, tamam.
Güzel. Şu iki parmağımızla da taşı tutacağız. Pena gibi kullanacağız bu taşı. Tele değdirmek için. Evet.
Oo.
Şimdi dik duralım. Güzel. Bunu kalem gibi tuttuk ama ucundan. Aha.
Tamam.
Şimdi taşı hiç değdirmeden ipin hemen üstüne vurarak dans sesini almaya çalışalım. Güzel. Devam. Daha sert.
Ay.
Güzel. Şimdi karnımızdan açıyoruz. Karnımızdan açalım. Değmesin karnımıza. Ses biraz yankılanır.
Bir dakika.
Yani bu su kabağının etkisi orada. Cami kubbesi gibi. Evet, bu sesi yayması. Devam. Sert vuralım. Güzel. Bu ilk notamız dan. İkinci notamız yine karnımıza yaslamadan sert ittiriyoruz.
Dan. Yalnız onu orada tutmak çok zor.
Sesi biraz incelttik. Evet. Şuraya vuracağız. Teli tam değsin taş. Üstüne hemen taşın üstüne. Hiç çıtlamaması için sert ittireceğiz.
<laughs>
Sert buraya.
Bunu buraya tutmadan...
Din. Evet, bu.
Hocam bu çok zormuş.
Bu oldu oldu, fena değil. Daha sert. Burayı sert ittirin. Hı. Güzel.
Bunu bu şekilde tutmak çok zor yalnız.
Bir daha. Evet, alışana kadar o elimizi biraz zorluyor. Gayet normal.
Hani gövdeye dayayınca başka bir şey de bir dakika.
Aha. Evet, şimdi yaslayın gövdenizi. Bir de çıçı adını verdiğimiz bir ses daha var. Üçüncü notamız diyebiliriz.
Tamam.
Taşı az değdiriyoruz.
Az.
Hemen üstüne vurarak kirli bir ses alacağız.
Hı hı.
Zıt zıt edecek ya da çı çı diyebiliriz oraya. Güzel, bir daha. Çı çı. Güzel, bir daha. Güzel. Şimdi başa dönelim. Açtık. Taşı değdirmeden dan yapıyoruz.
Oo, bir dakika açtık.
Taşı değdirmeden dan.
Şuraya.
Vuralım. Güzel, bir daha. Güzel. Taşı ittirerek şimdi, sert ittirerek tabii. Din. Daha sert. Tel hiç oynamasın. Sert. Güzel. Şimdi az değdirip karnımıza yaslayarak çıçı. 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 1, 2.
2014 yılında UNESCO tarafından kültürel miras olarak listesine girdi.
Miraslar listesine eklendi, evet.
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 Bunun biraz açabilir misiniz? Bunun sebebi nedir? Neden Capoeira?
Evet, şimdi Capoeira biliyorsunuz ne sadece dans, ne sadece dövüş, ne sadece müzik, ne sadece akrobasi. Capoeira bunların hepsi ve daha fazlası aslında. Oyuncular birbirleri capoeira yaparken bir sanat icra ediyorlar. Yani sanatsal olarak ele alındığında capoeira bence en güzel sanat dünyada. Hani güzel sanatlar arasındaki en güzel sanat bana sorarsanız. Bu nedenle olsa gerek ki capoeira hodası dediğimiz yuvarlak içinde iki kişinin canlı müzik eşliğinde o müziği dinleyerek, o ritimlere uyarak, şarkıları hissederek, karşılıklı birbirlerini incitmeden uyum sağlayarak bir mücadele sergilemesi UNESCO tarafından kültür mirasları listesine alınmasına sebebiyet verdi.
Hı hı.
Tabii ki bunun tarihi boyutu da çok önemli. Kültür mirası demek sonuçta bir kültürün aktarılması demek.
Evet, kıtaları birleştiren yapısı demiş mesela.
Kesinlikle Capoeira için biz de kendi hocamız da bunu bir sanki elçilik gibi, bir konsolosluk gibi görüyor. Dünyaya hani Brezilya kültürünü, gerçek Brezilya kültüründen bahsediyorum bu arada. Sadece futbol, sadece samba olarak zannediyorlar ama yerel danslarını, işte Afro-Brezilya danslarını, Afro-Brezilya enstrümanlarını, kölelik tarihini, Brezilya'da insanların, gerçek Brezilyalıların çektikleri o süreçleri, yaşadıkları süreçleri anlatan aslında bir sanat capoeira.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu nedenle UNESCO Kültür Mirasları listesine ekledi. Korumaya aldı yani capoeira hodasının, yani capoeira yuvarlağını.
Peki o şarkıların hani sözlerini anlamaları gerek dediniz ya, yani çok merak ediyorum.
Evet.
Hani çok dinledim müziklerini videoları da izlerken ama sözlerin içeriği ne hiç anlamadığımız için.
Aha. Evet.
Ne üzerine yazılmış yani daha çok bu şarkılar?
Sözü şöyle düşünebiliriz. Aslında Türkiye'ye uyarlarsak bizim türkülerimiz mesela neyi anlatıyor? İşte geçmişte yaşadığımız açlıkları, sefaletleri ya da işte savaşlarımızı anlatıyor ya da bir köyümüzdeki işte oranın yerel kültürünü anlatıyor.
Hı hı.
Capoeira şarkıları da tamamen Brezilyalı siyahilerin diyebiliriz ya da melezlerin, Afro-Brezilyalıların yaşadığı tarihi unsurları anlatıyor diyebiliriz. Kölelik dönemini özellikle çok anlatan şarkılar var. Sözlerini bilmek o nedenle, yani Portekizce bilmek, söylediğimiz şarkıları anlayarak söylemek, yerinde söylemek, sonra oyuna girecek yani capoeira yapacak kişilere o şarkılarla enerji vermek çok önemli capoeira'da. Bazen bu mesela dil bilmeyenler...
Şimdi bunlar önceden belirlenmiş olmuyor mu? Yani çok merak ediyorum. Şimdi izliyorum. Evet, orada bir müzik var, birileri çalıyor.
Aha,
Orada birbirlerine vurmadan harika bir dans ama bir yandan göster.
evet. Aha,
Şimdi bunu bir nasıl diyeyim? Bu önceden programlı mı?
aha.
Şurada müzik burada. Yoksa o süreç içinde doğal olarak böyle doğaçlama mı çıkıyor bunlar?
Aslında evet. Genelde doğaçlama çıkıyor ama eğer çalan, yani şu berimbau çalarken hodayı yöneten kişi eğer biraz tecrübeliyse genelde ortamın ambiyansına göre o sözleri, şarkıları seçebiliyor. Mesela ben genelde kendi hocam oyuna girdiğinde eğer şarkı söylüyorsam Şöyle bir şarkı var. Por favor, não maltrate esse nego, que esse nego foi quem me ensinou, esse nego da calça rasgada, camisa furada, ele meu professor diye bir şarkı var. Ben bunu çok severim. Bu şu anlama geliyor. Lütfen içerideki siyahi yani zenciyi hor görme. O tişörtü kirli, pantolonu yırtık pırtık olan kişi benim hocam. Böyle bir anlam var. Mesela ben bu şarkıyı çok severim. Hocam oyuna girdiğinde söylemeyi. Aynı şekilde evet.
O yüzden anlamını bilmek o yüzden çok önemli bütün şarkıların.
Mesela hocamızın işte kendi oğlu var. O da usta oldu şu an, Mestre oldu. Yani Mestre Bahao'nun oğlu Mestre Bahaozinho oyuna girdiğinde büyük ihtimalle ona yazdığı şarkıyı söylüyor olabilir. Söylüyordu. Ben bunu gözümle de gördüm. Menina eu fiz um berimbau pra você diyor. Yani sana bir berimbau yaptım. Ne altın, ne para, ne bir şey bıraktım. Sadece sana bir berimbau yapıp bıraktım.
Bu aleti bıraktım.
Evet. Yani sözler bu nedenle önemli. Genelde başlangıç rodalarında da o kültürü, capoeira'nın doğuşunu anlatan, işte Afro-Brezilyalı kölelerin yaşadığı şeyleri anlatan şarkılar var. Bunlara genelde Ladainha deniyor. Angola capoeirası başlarken söylenen, bizdeki sanki uzun hava gibi.
Hı hı.
Orada da genelde tabii ki kölelik. Mesela şöyle bir şarkı var. Benim kardeşimin kulağını işte köle sahibi kesti. Kız kardeşimi kamçılıyorlardı. İşte beyaz insanların çocukları evlerinde yemeklerini yerken biz patates yiyorduk falan.
Aslında o neşeli müziklerin altında çok acı sözler var yani hani bilmeden dinleyince başka bir şey.
Evet, aslında ha. Genelde başlangıçta kullanılan şarkılar daha acıklı oluyor. Hani o ruhu verip işte ben hodaya girerken ağlayan insanlar gördüm. Siyahi capoeiracılar gördüm.
Roda burası mı?
Hoda, evet, capoeiracıların oluşturduğu yuvarlak çemberin adı hoda, yani roda diye yazılıyor, hoda diye okunuyor.
O da değil, o çember.
Oraya girerken, yani oyuna girerken o şarkıları dinleyip ağlayan insanlar gördüm, duygulanan. Çünkü onların tarihi, onların ataları, onların dedelerini anlatıyor. Bu açıdan aslında bizim kültürümüze de çok benziyor. Yani bir özgürlük mücadelesi olduğu için Türk insanının felsefi yapısına çok müsait diye düşünüyorum capoeira için. Biz de yani özgürlüğüne çok düşkün bir milletiz. Özgürlüğümüz için yüzyıllardır mücadele veriyoruz. Ve hiçbir zaman da hiçbir başka bir ülkenin ya da bir milletin boyunduruğu altında yaşamayı kabul etmemiş bir milletiz.
Altında evet.
Bu nedenle Türk insana da çok ruhani olarak hitap ettiğini düşünüyorum yani capoeira'nın. Kalksın. Aha. Jinga yumuşak. Arka ayak parmak ucu. Bravo. Birbirimizi tartıyoruz burada. Ne kadar bildiğini öğrenmek için. Diyalogumuz başlamış oldu bu sayede. Mesela ben bir soru soruyorum. Siz el yerde eşkivayla cevap verin. Güzel. Şimdi siz bir soru sorun. Yana adım. Sonra öbür ayakla bir meia lua tekme vuralım. Güzel. Jinga devam. Karşılıklı soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz. Diğer kol. Aha. Tekrar eşkiva yapın. El yerde. Yüzünüzü koruyarak. Güzel. Şimdi siz döner tekmeyle daha zor bir soru sorabilirsiniz. Yana adım.
Vur bu ayakla üzerinden. Güzel. Öbür ayağa da geçirelim. Bravo. Jinga. Hı hı. Jinga devam. Şimdi yana adım. Bir de bu tarafa yapalım aynısını. Döner tekme. Meia lua de frente. Dönünce ahmada. Öbürüyle ahmada. Bravo bu. Çemberle yer değiştirelim. Siz bu tarafa, ben öbür tarafa. Devam. Aç çember. Aha. Bravo. Jinga devam. Diyalog gittikçe gelişiyor. Daha zor sorular soracağız artık.
<laughs> Dersin sonuna doğru.
Evet. Mesela zor bir soru geliyor.
Aa, bu kadar.
Bravo. Güzel cevap. Bir daha zor bir soru geliyor. Bravo. Bir daha eğildik. Bu.
Hocam eğilmeseydim vurmazdınız. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Güzel. Tebrik ederim. Oyun bitiminde tekrar sporcular birbirlerine kendisiyle oynadığı için teşekkür ederek tokalaşıyorlar ve kenara çıkıyorlar.
Teşekkür ederim.